Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 140 abone olduk. Ona özel kanal tanıtımları yapacağım. Benim bu videoma yorum atanları tanıtıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu anam çok ses çıkıyor. 6 like gelmiş arkadaşlar. Bunu 10 like yapalım. Abone olun arkadaşlar. Hemen Ansoba ve arkadaşlar arkadaşımız 210 abone, 210 abone yapalım. Öbür kanalımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sonraki kanalımız Talha adlı kanal arkadaşlar. Öbür videomda 130 abone olduğumda çok istemişti. Ona da verdim arkadaşlar. Eğlenceli bir içeriği var arkadaşlar. En sevdiğiniz TV kanalına göre hangi karaktersin diyor. Arkadaşlar abone olun. Talha abonesini 40 yapalım. Arkadaşlar gerçekten yaparsanız özel video gelecek. Bu 2 hafta boyunca bunu dinleyin arkadaşlar. Hem dediğim kanallar bu kadar abone, bu kadar like gelirse arkadaşlar. Dur la, bildirim geldi. Ne oldu la? Videoda neredesin? Nedir la bu? Neyse arkadaşlar biz onu sonra söyleyeceğim ben. Çünkü ben önceden yazdım, şimdi yayın çekiyorum. Talha kardeşimiz şey olsun, 40 abone olsun. Like da arkadaşlar 7 like ya da 10 like olsun arkadaşlar. Bunu yapın, sonraki kanalımıza geçelim. Sonraki kanalımız oyuncu Oğuz Kan Çelik arkadaşlar. Bu kanala da abone olun arkadaşlar. Bu kanala abone olun arkadaşlar. Bugün 40 abone yapalım oyuncu Oğuz Kan Çelik'i. Sonraki kanalımıza geçelim. Bir dakika. Sonraki kanalımız adını okuyamadım kanal. İva mı? I E V I V A mı? Kendisi bu videoyu izliyorsa işte adını bilmiyorum, okuyamıyorum. Nasıl okunduğunu yazsın arkadaşlar. Bu kanalda abone olalım arkadaşlar. Bugün arkadaşımızı 585 abone yapalım. Like da atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Allah çok ses geliyor. Oğlum beyler niye çok ses yapıyorsunuz artık, şunları yapmayın ya. Kulağımız çınlıyor. Bakın arkadaşlar bu like'ı da arkadaşlar 15 yapalım. Ama 20 yapalım lan, çok az geldi. 20 yapalım arkadaşlar. Yaparsanız koronavirüs tatili boyunca her gün bir tane videoya atmayı planlıyorum. Sonraki kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sonraki kanalımız Brawler Baho. Zaten yani bunun adamın hayvan gibi abonesi var ama siz bunu bir virgül yok lan. Ben vallahi hiç şey yapmıyorum. İşte siz arkadaşlar like'ı belirleyin. Like arkadaşlar, like atın. 20 like olsun arkadaşlar. Çünkü yani abonesini tam olarak bilmediğim için tam olarak bilsem yaparım da. Sonra kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kanalımız Brawler Oyun Tube. Daha deminki gösterdiğim Brawler Baho'nun kankası arkadaşlar. Buna da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu like 15 olsun arkadaşlar. 155 abone olsun bir de bakın. Bakın hatta. Like, bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanal tanıtımımız bu kadardı. Videoya like atmayı ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.